Merhabalar tekrar, bugünün üçüncü videosu. O kadar çok birikmiş ki videolar, ürünler. Ee, bu ay neler kullandım, neler bitirdim size biraz ondan bahsedeceğim. Bazıları burada yok. Ee, tatilde kullandığım ürünlerin e, neredeyse bitmek üzerelerdi. Yük hakkı Anadolu Jet'le gittim geldim ben tatile. Yük hakkı on beş kiloya düşürülmüş. Ee, yanımızda fazla yük olmasın diye işte kullandığımız ürünleri orada bıraktık. Mesela bir aloe vera jeli bitirdim. Ee, Watsons'ın kendi markası Pure, Pure Solution değil. Pure'lu bir marka. Kavanozda olan Watsons'tan almıştım. Mesela yazın güneş sonrası benim için mükemmel oldu. Onu çok kullandık. Yandık çünkü <laughs> tatilde her denizden gelişte, her akşam yatmadan elimizde bir aloe vera jeli vardı ve güzel ferahlatıyordu. Çok kullandık onu yani üç yüz mililitrelik bir kavanoz bitti. Bitmeye yakında orada bıraktık. Şampuanlarımız, duş jelimiz, saç kremimiz hepsi orada kaldı. Yani çok böyle yük edecek şeyler getirmedik. Saç yağı falan da bıraktım. Kalanlar burada yanımda. Şimdi bu ay neler bitirdim onlardan bahsedeyim size. Havalar ısındı. Ee, güneşe, suya girmeye başladık. Hayırlısıyla gelsin aloe vera jelleri, nemlendiriciler. Hemen ee, şöyle bir makyaj temizleyiciyle başlayayım. Garnier'in çift fazlı kusursuz makyaj temizleme suyu. Ee, bence Nivea mı Garnier mi derseniz makyaj temizleme sularına ben Garnier derim. Garnier'i daha çok seviyorum. Nivea da var dolabımda şu an kullanmakta olduğum, fakat bu daha güzel makyajımı, rimelimi, eyelinerımı böyle akıtıyor, gidiyor. Çok memnun kaldığım bir makyaj temizleme suyu, çift fazlı. Çalkalayıp çalkalayıp <laughs> kullanıyorum. İlk önce yüzümü pamukla birlikte bununla siliyorum. Şık kirpiğim varsa, mesela akşam düğündeydim, kirpiklerimi hemen şöyle bir tampon yaparak çıkardım bununla. Hiç sıkıntı olmuyor. Ee, bunu çok beğenerek kullanıyorum. Seviyorum, kullanıyorum. Gayet de memnun. Bittikçe de alacağım. Dolapta da stoklu olan bir makyaj temizleme suyu benim için. Bununla temizliyorum. Sonrasında yıkama yağıyla yıkıyorum. Makyaj temizleme yağı, cilt bakım yağı, yıkama yağı ne diyorsanız. Sonrasında normal rutinime devam ediyorum. Gene temizleyicilerden gidecek olursam, e, Mediflower'ın içerisinde buğday, buğday özü içeren e, temizleme köpüğü. Bu güzel bir temizleme köpüğüydü. Yağlı ciltlerin de çok seveceği, güzel arındıran, nem veren hoş bir temizleme köpüğüydü. Elimdekiler bittikten sonra tekrar değerlendirebileceğim bir ürün. Ha, yeni ürünler deniyor muyum? Deniyorum tabii ki videolarda işte yeni bir ürün, yeni bir deneyim olsun. Fakat e, gene alınabilecek ürünlerden, güzel ürünlerden biriydi.
Geldim temizleme yağına. Ee, kullandıklarım içinde bence aldığım zaman tabii ki fiyatı daha uygundu. Fakat hmm, rakiplerine göre gene uygun fiyatlı, güzel performans gösteren Skin Food markasının Black Sugar Perfect temizleme yağı. Yaz, e, <laughs> yaz kış kullanıyorum, sabah akşam kullanıyorum. Sabah akşam kullandığımda yağlı ve gözenekli ve sebum kontrolü sağlanamayan bir cilt olduğum için ben çünkü yediğimde bile hemen böyle mesela Antep fıstığı ben yememeliyim. Yediğimin ertesi gün bende sivilce çıkar ya da cildim çok yağlanır ama mutlaka sivilce de <laughs> çıkar. Yağlı işte kızartmadır, patates kızartmasıdır, cipstir, hazır gıdadır. Bunlar benim cildimi çok yağlandırır. Gece e, akşam rutinimde kullanmış olsam da sabah kalktığımda tekrar temizleme yağıyla cildimi temizlerim. Sonra işte diyelim bununla yıkarım ve rutinime devam ederim. Sabah akşam kullandığım bir ürün. Çok sevdiğim bir ürün. Ee, güzel arınması güzel, yıkaması güzel, temizlik hissi güzel, yağlı bir his asla bırakmıyor. Ee, fiyat performans olarak bence denediğim uygun fiyatlı kategorisinde maalesef <laughs> güzel yağlardan biri. Skin Food markasının ben birçok ürününü çok beğeniyorum. Maskeleri çok güzel kullandığım. Ee, kağıt maskeleri güzel. İşte yüze uyguladığınız maskeler güzel. Kardeşime verdim ben mesela, bana ağır geldi. Yuja serisinin nemlendiricisi, losyonu, onlar çok güzel. O da memnun. Ee, güzel ürünler severek kullanıyoruz. Bir tane pamuk bitirmişim. Bu pamukları e, Maxi, Isana'nın Maxi pedleri, oval şeklinde büyük pamukları otuz beşli. Bunları makyaj temizlemede kullanıyorum. Zaten sonrasında yağ ile yıkadığım için maksimum böyle bir makyajda iki pamuk falan gidiyor. Büyük olduğu için o yüzden seviyorum bunları. Hep onları alıyorum. Dağılmıyor. Temizlemesi <laughs> kolay. Böyle yüzünüzde parçalanmıyor pamuklar temizlerken. O açıdan iyi. <clears throat> Cosrx'in pH e, dengeleyici temizleme jeli. Küçük boyunu bitirmişim. Çok alacağım benlik bir ürün değil. Sevmedim ben bunu. Benim cildimde iyi olmadı. İyi ki küçük boyunu almışım. Büyüğünü almadan. <laughs> Yoksa almazdım. Kullanmaz, ya kullanamazdım. Çok sevdiğim bir ürün olmadı. Ki Cosrx'i çok severim. Cosrx ürünlerinden çok böyle kullandım. Çok memnun kaldım. Çok sevdiğim ürünleri vardı ama ondan, yani şu pH dengeleyici temizlemeden memnun kalmadım. Sabun bitirmişim. Talya'nın sabunlarını çok beğeniyorum. Cildimde bir tahriş, bir harap, şey, hassasiyet, e, kaşıntı maşıntı hiçbir şey yapmıyor.
Bu sakuralı, güzel bir kokusu vardı. Daha küçük böyle iki tane sabun çıkıyor içerisinden. Ben gayet memnun kullandım. Denizde yandım. <laughs> Kremler beni tam korumadı. Vücudum yandı. Belim felaket yandı. Orasına krem <laughs> gelmemiş belime. Deli gibi yandı ve soyulmaya başladı. Hala böyle acıyor kaşınırken. Soyulmaya da başladığım için bu ara e, çok sabun kullanamıyorum. Duş jeli kullanıyorum. O biraz daha böyle az e, geriyor cildimi. O yüzden sabunlara biraz ara verdim. Duş jellerine <laughs> başladım bu ay. E, ama Talia'nın sabunları çok güzel. Geldim deodoranta. Ben çok deodorant insanı değilim. Özellikle bunlar koltuk altımda kaşınma, böyle yanma, batma yapıyor. Evde genelde gelen misafir daha çok tüketiyor bunları. Ben şimdi göstereceğim rolonu kullanıyorum. Nivea'nın kullanabilenler için güzel deodorantları. Ben bunu kullanıyorum. Bitirdim. Yedek evde kaç tane var hatırlamıyorum. Hemen yenisini açtım. Onu kullanmaya başladım. Amway markasının e, Roll-On Antiperspirant Deodorantı. E, tam içeriğini bilmiyorum nedir ama ben de hassasiyet, tahriş, yanma, batma yapmadı. Beyazlık bırakıyor mu? Bırakıyor. E, duştan sonra sürüyorum. Kollarımı kaldırıp iyice kurumasını bekliyorum. Ondan sonra giyiniyorum. E, koku olayını evet engelliyor. Terlemenizi engellemiyor. Zaten terlemenizi engellemesin. Ama ım, alerjik bir bünyeniz varsa birçok işte rolon, deodorant sprey bilmem ne e, sizde hassasiyet, alerji reaksiyonu yapıyorsa buna bir göz atabilirsiniz. Benim konforlu bir şekilde kullandığım ürün oldu. Kaç ayda bitirdim inanın hatırlamıyorum ama çok uzun zamandır kullanıyorum ve her gün kullanıyorum. Gayet de memnunum. Ee, güzel bir ürün. Alınabilir bir ürün. Geldim Mediflower'ın içerisinde soya olması gerekiyor. Bunlar soya içeren nemlendiricisini Round Lab markası, Mediflower değil çok pardon. <laughs> Round Lab'ın e, içerisinde soya olan nemlendiricisine. Bu o kadar hafif, o kadar güzel bir nemlendirici ki yağlı ciltli olmama rağmen çok severek kullandığım bir nemlendirici. Çok hafif bir yapısı var. Kokusu hiç yok, sizi rahatsız etmiyor. Jel gibi bir kıvamı var. Çok kolay emiliyor yüzünüzde. Ben çok severek kullandım. Hafif koku da demeyeyim. Yani o bitki kokusu böyle hafiften geliyor. Parfüm yok içinde. Çok güzel bir krem. Kutusuna atmayacağım, <laughs> saklayacağım. Tekrar alabilirim. on iki ay içinde tüketiniz diyor ve boyut olarak da büyük bir boyutu var. Ee, elli mililitre bir ürün değildi galiba bu. Daha büyük olması gerekiyor. Uzun süre kullandım. Yoğun Nasıl diyeyim, jel yapıda olduğu için zaten kolay emiliyor ve ben yağlı ciltli olduğum için çok böyle kalıp gibi sürmeme gerek kalmıyor. Çok severek kullandığım ve bitirdiğim bir ürün. Geldim parfümüne. Ben bunu tatile giderken yanıma aldım. Neden? Boyutu küçük diye. Bu Elizabeth Arden'in Sunflower Sunkiss, böyle sarı kutulu çiçek, ayçiçeği resmi olan bir parfümü. Bu, ben bunu geçen sene almıştım. Bu sene bu bana bir alerji yaptı tatilde. Bunu yanıma aldım. Her kokladığımda hapşırdım. Her <laughs> kokladığımda hapşırdım. Kullandığımda hmm, çantaya girip geri gelmiş. Bu gene şu kadar <laughs> var dibinde, bunu atıyorum. Tabii kullanamıyorum. Ee, geçen sene bu kadar beni rahatsız etmemişti. Belki beklediği için bir yıl formülü değişmiş olabilir, bilmiyorum. Bu sene e, çok böyle şurada falandı zaten. Hani kullandım, bundan hapşırdığımı anlayana kadar ben bunu kullandım birkaç kez. Sonrasında kullanmadım. Çantaya girmiş, geri geldi. Atılıyor <laughs> şimdi bu. Ee, dediğim gibi geçen sene bu kadar rahatsız etmemişti ama bu sene neden böyle oldu bilemedim. Belki formülü değişti beklediği için. Bir daha da Elizabeth Arden parfümü almam diye düşünüyorum. Bu ay bitenler bu şekilde. Dediğim gibi denizde zaten tatilde çoğunu orada <laughs> bıraktım, geldim. Ee, bakalım önümüzdeki ay neler kullanacağız, neler bitireceğiz. Havuz sezonumuz açıldığı için belki biraz daha böyle güneş ürünleri falan bitirebilirim diye düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.